Uludağ sırt hattındayız. Uğur ve Sema çiftinin yaşadığı yere geldim.
Evet, merhaba abi.
Merhaba Uğur. Bir kış günü yine. Daha önce de bir kış günü gelmiştim.
Evet, buyur abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba İsmet abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Her insanın bir kaçma arzusu vardır içinde. Kaçıp gitsem, bir yerlere gidip işte ormanlara, bir yerlere, bilinmedik yerlerde kaybolup gitsem düşüncesi vardır ya.
O aslında herkesin yok herhalde abi. Zannettiğimiz kadar çok insanda yok o.
Harekete geçmese de bir düşünce olarak vardır demek istedim.
Düşünüyor olan var. Düşünce var. Aynen. Evet.
Siz bunu hayata geçiren bir çiftsiniz. Bu kadar yıldan sonra durum ne?
Durum ne? <laughs> Durum ne?
Hala aynı noktadayız sanki. <laughs> Ya hala şeyiz. Güzel ve keyifli gidiyor. Benim açımdan öyle en azından.
Tabii canım, iyi ki gelmişiz.
Evet, iyi ki gelmişiz diyoruz.
Ama tabii yani bu hiçbir şeysiz gelme değil de biz iş de ufak tefek burada yapıyoruz.
Aha.
Ya hem bir taraftan gelir elde edilebilecek hem de böyle bir yaşantıya geçilebilecekse çok güzel. Ama gelir elde edilemeyecekse böyle bir yaşantının zaten imkanı yok. 7 oldu herhalde, değil mi?
Kaçıncı yılınız? 7.
6 bitti, 7.
7.
yıl.
Ha, o an
Yani sıra dışı bir yaşam kuran insanlar bu kadar yıldan sonra hangi noktada olabiliyorlar?
Sema da çıksın öyle bahsedelim.
7 yıl yaklaşık.
<laughs> Yok yok, iyiyim ben
Ya
<laughs> Buradan
burada, yok ya.
ya gayet iyi.
biliyorum.
Yok yok, konuşuyoruz aynen, burası güzel.
Tamam. Tamam. Evet Sema Hanım, geldiğimiz noktada beni <laughs> 7 yılın sonunda beni nasıl değerlendiriyorsun?
Ya, ya,
Bir mücadele halindeyiz zaten.
İlk başladığınız döneme göre zararlarınız azaldı mı? Olaya biraz daha hakim misiniz?
Tabii daha hakimiz de şöyle mesela her şeyin bir yıpranma durumu var ya abi. İlk başladığımız dönemde birçok hatalı iş yaptık. Sonra onları ufak ufak düzeltmeye başladık. Düzelttik. Şimdi de zaman zaman geçtiği için bazı malzemeler eskiyor. Onlardan dolayı hasarlar olmaya başlıyor. Yani hasar miktarı pek değişmedi. Birincisi acemiliktendi. Şimdi de yıpranmadan dolayı.
Yıpranma.
Hı.
Biraz da iklim koşullarının da bu yıpranmaya etkisi var, değil mi?
Tabii. Tabii.
Sabah kalkıyorsunuz, nasıl geçiyor bir gününüz?
8.30 gibi. İşim olduğu zaman biraz daha erken kalkabilirim ama kışın zaten kalkmak biraz daha zor oluyor. Dışarısı da çok soğuk oluyor. İş yapılmıyor. Sabah kalkıyorsun, odunu yapıyorsun, sobayı yakıyorsun, kahvaltı hazırlığı falan bir kere saat 10 falan oluyor.
Ay, kahvaltıyı sen mi hazırlıyorsun?
Evet.
<laughs>
Var. Görev paylaşımı mı var?
Ya ben biraz sabahları uyumayı seviyorum. O yüzden Uğur da erken kalkmayı seviyor.
O zaman kahvaltı senden, akşam yemeği Sema'dan mı?
Evet. Evet.
Genelde öyle oluyor. Bazen akşam yemeğine de destek oluyor <laughs> sağ olsun.
Evet.
Ama kahvaltı hani her sabah o demlenmiş çaya uyanıyorum ben. Güzel oluyor benim açıma.
Evet. Sonra kahvaltıdan sonra genelde tavukları salıyoruz. Soğuk oldu. Şimdi kış için bahsediyorum tabii. Tavukları salıyoruz, yemleri, kedilerin, köpeğin maması.
Hı hı.
Sonra dışarıda illa yok kırıldı, döküldü, bir de donma gece işte çeşitli problemler olabiliyor suda. Yani -7'den sonra -7'ye kadar öyle çok bir şey olmuyor.
Hı hı.
-7'den sonra donma oluyor. Onlarla uğraşıyoruz falan.
Etrafı kolaçan mı ediyorsun?
Evet.
Evet, evet.
Evet. İlla bir şey oluyor ya, ufak tefek az çok bir şeyler oluyor.
Yabani hayvanlara dair bir onların gelişiyle burada gördüğünüz herhangi bir sorun yaşıyor musunuz? Yani
Yabani hayvanlar geliyor ama bizim alanımız çitlerle çevrili. Onun için zaten çok sıkıntı olmuyor. Bir de insan hareketi sürekli olduğu için zaten bulaşmıyor.
Bir de köpek fark ediyor.
problem olmuyor.
Köpek havladığı zaman yani yabani hayat şeyi öğrenmiş.
Alarm,
Köpek havlıyorsa burada insan var deyip çok yaklaşmıyor zaten. O da gidiyor.
Ayı, domuz, tilki, çakal çok çok fazla vardı. Şimdi çok fazla kesim oluyor. Motorların sesinden çoğu hayvan ürktü. Ayılar falan zaten kaçtı.
Başta.
Bizim bu kenardan gidip hemen arka tarafta bir su böyle şey obruk gibi diyeyim öyle bir şey vardı, çukur. Onun içinden su içiyorlardı. Ayılar mesela artık gelmiyor. Çünkü ayak izlerini görüyorduk. Onların artık gelmiyorlar çok kesim olduğu için.
Tabii çok görüyorduk.
alan değiştirdiler belki.
Evet, daha arka tarafa doğru gitmişler ama orada da çok kesim varmış. Bilmiyorum nereye gittiler yani.
Hayvanlar kaçacak yer arıyor insan.
Son dönemlerde çok fazla kesim yapılıyor. Bu gerekli mi değil mi?
Bu konuyu bilmiyoruz ama bence haddinden fazla belki Cumhuriyet tarihinde görülmemiş aşırı bir kesim var. Umarım ülkemizin bu doğal kaynakları doğru yerde kullanılıyordur diye temenni ediyoruz.
Ya.
Yazla kış arasında gelen gideniniz fark ediyor mu?
Tabii fark ediyor. Yani aslında kışın kar olduktan sonra gene hareketleniyor ama özellikle geçişlerde biraz daha şeyiz biz. Bir ara dönem. Bir de burada mesela çok yağmur oluyor, sis oluyor, hava kapalı oluyor. Hani biz burada yaşadığımız için alıştık o havalara, gayet keyifli geliyor ama şimdi insanlar tatile gitmişken ya kar görmek istiyor ya güneş <laughs> görmek istiyor haliyle.
Neden geldiniz buraya? İnsanlardan bir kaçış gibi var mı böyle bir düşünce?
Ya biraz şehirde de şey yapmışız ama herhalde.
Neden geldi?
Şimdi burada yaşadıkça ben onu biraz daha anlıyorum. Mesela şimdi ara ara şehre gidip geliyoruz. Bursa'ya çok uzak bir mesafede değiliz. İşlerimiz oluyor. Ama gittiğimizde yani böyle bir o telaşı, koşturma, bir kaos, şehrin havası bile artık fark ediyor. Yani ben buraya geldiğimde iyi ki gelmişim diyorum. Çünkü burada bir şekilde sosyalliği sağlıyoruz. Hafta sonu gelen misafirlerimiz oluyor, ailemiz, eşimiz, dostumuz, bir muhabbetimizi sağlıyoruz ve sadece istediğimiz insanlarla görüşüyoruz burada herhalde. Öyle bir <laughs> noktaya gelmişiz. O yüzden hani insanlardan kaçış anlamında hani çok kalabalıkta yaşamak iyi değilmiş herhalde. Buraya gelince ben anladım yani onu.
Yani buraya gelişinizin ana nedeni bu, değil mi?
Tabii.
Bunu da tespit etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Siz belki ilk olarak insan bir şeyi ben bundan gidiyorum diyemeyebilir ama bir süre sonra bunu gerçek sebebi ortaya çıkabiliyor.
Tabii.
İnsan belki onun hani yan şeyi ama aslında biz doğada olmayı seviyorduk.
Çıkıyor. Tabii.
Ana hedef aslında doğada olmak.
Doğada olmakta.
Yani doğada zaman geçirmek. Çünkü şey, evet.
İşte doğada neden olmak istiyorsun belki? Neden doğada?
Tabii tabii işte o da onun
İşte
Evet,
yan etkisi ya.
ve
nedenleri, yan
Evet.
değil mi?
O evet.
etkileri aynen.
Aslında birbiriyle bağlantılı.
Bağlantılı şeyler tabii ki.
Evet.
Bağlantılı şeyler.
Ama onu doğada olmayı bir kaçış gibi değil belki ama yani işin ana sebebi de böylelikle ortaya çıkmış oluyor.
Tabii.
Kaos ortamını, o şehirdeki o stres ortamını yaşamak istemiyor insanlar.
Evet.
Ama maalesef herkesin sizin gibi böyle bir cesareti yok. İnsanlar buna bir ömür törpüsü olarak katlanıyorlar.
Yani imkan, cesaret değil de belki imkan, olanaklar, şans, şansın da çok yardımı oluyor böyle şeylerde.
Evet.
O an olan şeyler sizin nasıl yönlendiğinizi çok etkiliyor. Bizim de biraz şansımız da yaver gidiyor.
Şansınız hangi açıdan şans olarak değerlendiriyorsun?
Euro çok arttı, benim işlerim bozuldu. <laughs> Yani, ama yani bunlar hep yani şimdi mesela işim bozulmasa belki böyle bir riske girip aa benim yani biz buraya ilk gelirken biz burayı haftada 2-3 gün burada kalırız.
Onu bir şans olarak
Yine şehirde işimize devam ederiz. Sonra mümkünse şehirdeki işimiz devam eder ama burada yine yaşamak hayalimiz vardı ama şehirdeki işi bırakıp da yani nasıl geçineceksin?
Ya bir gelir olması gerekiyordu çünkü.
Orada öyle bir ekonomi bozulunca burada hani bir şey yapabilir miyiz diye düşünerek. Yani biz her halükarda burada yaşayacaktık.
Hı hı.
Ama şehirdeki işimizin devam edip etmemesi de bir şey oldu. Etkili.
aslında Ara sıra bir kaçış olarak düşündüğünüz yerde sürekli yaşama kararı aldınız.
Gibi, evet.
Tabii tabii. Gibi aynen öyle.
Gibi gibi.
Yani o cesaret biraz şehirdeki iş bozulunca hadi o zaman burada bu işi hani hem zaten burada yaşamak istiyoruz biz. Bir gelir sağlamak için de bu işe asılalım. Olur İnşallah diye girdik. Yani <laughs> gerçekten oldu.
Gidişat iyi mi?
Ya gidişat ülke ekonomisi kötüye gittiği için hani şu aralar biraz daha sakin gidiyoruz hani işletme açısından da baktığınızda ama hani bu sonuçta hangi iş yerinde hani maaşlı çalışıyorsanız işten çıkarılma ihtimaliniz var ya da dükkan devam etse işlerin az olma ihtimali var. Aynı şey burada da var yani.
Yani ülkenin genel durumu gibi siz de etkileniyorsunuz.
Tabii tabii genel durumu burayı da etkiliyor. Tabii tabii.
Şu ana kadar bir sürdürülebilir olması bile bir başarı sizin açınızdan.
Tabii.
Tabii tabii.
Tabii.
O anlamda iyi yani.
Aynen.
O zaman ve pişman da değilsiniz gördüğüm kadarıyla.
Hayır.
Yok değil.
Sürdürülebilir olmasa da pişman değiliz. Denedik yani sonuçta.
Denediniz.
Evet aynen.
Var ya, çok da keyif aldık. Güzel yani.
Güzel. Hiç canınız sıkılıyor mu burada?
Fırsat olsa çok iyi olacak.
<laughs>
Gerçekten bir saniye bunu bir durup ya ne güzeldi ya.
Girişimizde.
Ne güzeldi buradaki ışık muhteşemdi.
Evet.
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 Sohbetimiz sırasında demek ki son anları yaşamışız. Güneş de gitti.
Güneş şimdi battı.
Buradan güneşin batışının evet çok gerçekten hani böyle gün batımı izlenen noktalar vardır ya, ya da gün doğumu şuradan çok güzel izlenir.
Hı hı. Hı hı.
Sizin burası da gün batımını çok iyi bir izleme noktası.
Evet.
Evet.
Siz bunu değerlendiriyor musunuz böyle akşamları? Gün batımında bir kahve gibi ne bileyim, gün batımı sizin için burada bir şey ifade ediyor mu?
Ediyor. Çok şey ifade ediyor. Bir de mesela şimdi 21 Aralık'a doğru gittikçe güneşin şöyle geldiğini görüyoruz. 21 Haziran'a doğru gittikçe yani sürekli her an değişiyor.
Evet.
Ve ben hala herhalde 6-7 yıldır Uğur'a böyle hani işte kimi zaman bulutun üzerinden batıyor, kimi zaman sisin içinden batıyor. Her zaman aa koş diyorum. <laughs> Ne oldu diyor. Güneş diyorum.
Çünkü batışları da farklı olabilir. Bulutlu
Her seferinde farklı.
Tabii tabii.
günlere göre ışık farklı olabilir.
Aynen öyle ve her seferinde farklı bir manzara oluyor.
Yani mevsimsel olarak da battığı noktalar da değişiyor değil mi?
Tabii tabii.
Yani ben zannetmiyorum ki şehir yaşamında böyle bir gün batımı noktası olsun değil mi?
İmkan.
Yani evin güney cepheye bakıyor olması, hani sabah sobayı yakıyoruz, evin havasını bir kırıyor. Eğer güneş varsa sobayı yakarsanız evde durulmuyor zaten. Bayağı sıcak oluyor. Gün boyu güneş alınca katkıda bulunuyor tabii tabii.
Ekstra ısınmasına katkıda bulunuyor. Evet, evet.
Uğur oturuyor onda. Uğur'un babaannesinden de o aslında onun babaannesinin koltuğuydu.
Öyle mi?
Hı hı. Efendim?
Hatırası var yani.
Şey alabilir miyim ben?
Evet, hatırası var. Tabii hemen veririm.
İsmet abi gelsene böyle.
Geliyor. Eski hayatınızda da kedi ve köpek var mıydı?
Kediler yok.
Kedimiz yoktu. Kedimiz burada oldu.
Ama hayvanlar insanlar için belki en iyi arkadaş değil mi?
Tabii kesinlikle.
Biraz angaryaları olsa da gerçi.
Yani oluyor ama onların şeyine değiyor.
Evet, bazı.
O kadar komik hareketleri var ki <laughs> aynen.
Değiyor değil mi? O sevgiye değer. Evet.
Bir de o sevgi gerçekten fark ediyor. Ama şeymiş.
İsmi ne bunun?
Onun ismi Pakize.
Pakize mi? Pakize. Bilmiyordum kızım senin ismini. Ama hep kızım diye sevdim ben. Buranın geliriyle yaşantınızı sürdürebiliyorsunuz.
Yaşantımızı evet.
Demek ki amacınıza da ulaşmışsınız.
Yani
Yani evet.
Öyle değil mi?
evet.
Olay.
Ulaştık, evet.
Ya,
Biriktiremiyoruz ama yaşıyoruz.
evet, biriktirme kısmı yok ama yaşıyoruz.
Siz zaten parayla ilgili maddi bir kaygınız olsa böyle bir yaşantıyı tercih etmezdiniz.
Yani tabii ki.
Tabii. Tabii şimdi mesela şehirdeki kadar çok kazanmıyoruz. O bir gerçek yani. Ama şehirdeki gibi harcamalar da olmayınca burada zaten hani daha az parayla daha güzel bir hayat yaşayabiliyoruz yani. Onlar
Burada kendiniz bir şeyler ekip biçiyor musunuz?
Valla 3-4 sene ektik biçtik, sonra olmadı. Büyük alana ekmiyoruz. Ufak sera halinde işte domates, salatalık, biber falan öyle. Yoksa çok büyük bir şey ekmiyoruz.
Sebze anlamında kendi ihtiyaçlarınızı karşılayacak şekilde.
Yok, burası yüksek olduğu için abi şimdi Haziran'ın ortasında mesela domates ekiyorsun. Ağustos bitiyor. Eylül'ün 10'unda vermeye başlıyor. Eylül'ün 20'sinde de sezon bitiyor. Onun için böyle sera gibi çok ufak şey yapmamız.
sezon bitiyor.
Rakım ne kadar?
1500 metre burası.
Yani az da değilmiş yani.
Tabii.
Bir yayladan da artık yüksekçe.
Yani
Neredeyse sarı alana yakın bir seviye değil mi?
Yaklaşık evet herhalde yaklaşık.
Yaklaşık olarak. Evet.
1000 metrenin üzerine çıktığınızda tarım çok iyi olmuyor, onu anladık. Çünkü geçen sene mi bir önceki sene büyük bir sera yaptık.
Evet.
Serayı da kışın işte rüzgar, kar bu sefer o uçuruyor. Yani böyle çok şey olmadı.
Verimli olmuyor.
Verim alamadık.
Olmuyor evet.
Emekler boşa gidiyor.
Evet.
Ya bir yıl 1 kiloya yakın fasulye tohumu ektim ben. 2 kilo fasulye aldık o yıl <laughs> mesela. Şimdi öyle olunca da insan hani verdiği emeği, onun çapası, suyu falan onlar bayağı zorluyor yani. O yüzden şimdi sağ olsun köy biraz daha aşağıda, 1200 metre bizim köy. Köyde oluyor. Köyden alıyoruz mesela temel hani sebzeyi. Nasıl diyeyim? Hani sürekli böyle bir keyif hali yok. Hani böyle sürekli ayağımı uzatıyorum, kitap okuyorum, kahve içiyorum diye bir dünyamız yok. Her gün yeni bir şeye uyanıyorsunuz. Bir de işler hani mesela ertesi günü yarın ne yapacağımız belli mesela. Sabah bir uyanıyorsunuz işte çatı çökmüş. Ya da bir kalkıyorsunuz su patlamış. Bir kalkıyorsunuz elektrik yok 3 gün. Yani bütün o planlarınız aynı rutinde gitmiyor. Yani her gün yeni bir şeye uyanabilirsiniz. Hani ona hazırlıklı olmak lazım bence.
Ya en önemli şey aslında herhalde şey yani böyle bir yaşantıya geçmeden önce biraz denemek lazım. İşte böyle hafta sonları gelip acaba ben bunu yapabilir miyim diye bir deneyip ondan sonra girişmek lazım.
Hı hı.
Yani komple her şeyi bırak gel buraya. Yani insanların çoğu muhtemelen ulan bu ne eziyetmiş bu başımıza bela aldık bunu. Yani bu şey Yani sadece sefasını görüp bu iş sefa gibi düşünmemek lazım. Aslında işin çoğu cefa. Yani sefası çok az. Ona dayanabilecek insanın yapabileceği bir şey.
Tabii mesela şimdi
Ama bence insanlar bunu bir sefa amaçlı da düşünmüyor. Bence insanlar artık şehir yaşamını psikolojisi kaldırmıyor da.
tabii. Tabii.
İnsanlar
Tabii ki canım.
Tabii.
zorunluluktan böyle bir kaçışa yöneliyorlar
Hı hı. Yöneliyorlar.
Evet ama işte böyle biraz deneyip işte ondan sonra karar verirse daha iyi olur.
diye düşünüyorum. Ya siz de donanımlısınız bakıyorum.
Dayanıklılar.
Birçok şeyi kendiniz yapmışsınız.
Evet, öyle bir şansımız oldu.
İşte bahsettiğin donanım sizde de var. Anladığım kadarıyla bir pencereleri yapmadık dedi Sema.
Evet.
Evet.
Onlar da <laughs> zaten
Yani bütün bu evi yani inanılmaz. Demek ki siz bayağı becerikli. Bu tür bir şey yapan insanın bir özgüveni de olabiliyor değil mi? Yani bir kendine güven de var.
tabii. Evet ama işte şimdi şöyle bir şey abi. Bu özgüven nasıl oluşuyor? Biz bu evi yapmaya sıfırdan başlamadık. Biz ilk başta işte Bursa'daki evimizde bir kümes yaptık. Sonra evimizin mobilyalarını yaptık. Sonra mutfak dolabı yapabilir miyiz diye yola çıktık. Daha evlenmemiştik. Evimizin mutfak dolaplarını kendimiz yaptık. Gardırop yapabilir miyiz diye. Gardırop yaptık, kitaplık yaptık falan. Oradan sonra ha bu böyle, bu böyle, bu böyle falan deyip buraya geldik. Sıfırdan bunu yapmaya kalksak o zaman olmaz yani.
Mümkün değil. Evet, evet. Demek ki geçmişinizde bu tecrübeleri yaşadınız. Elinizden kendinizi tanıyorsunuz. Neyi yapıp neyi yapamayacağınızı biliyorsunuz. El yatkınlığı da gerekiyor. Sizde o da var demek ki, değil mi? Herkes her şeyi yapamaz.
Ameleliğe çok, amelelikte on numarayız yani.
Yani <laughs> elimizden geldiğince yapıyoruz. Bir de bıkmadan yapıyoruz herhalde. Yani kendimize bir şey inşa ediyoruz derken çünkü ben hatırlıyorum mesela buraya araba çıkmıyordu kapının önüne. Arsa daha fenaydı. Şimdi o kadar çok kalas taşıyorduk ki yani işte kalası taşıyoruz, çok yoruluyorduk. Bursa'dayken hani gelip bu hafta sonları pazar günleri geliyorduk. İşte bir günde sabah gün doğumunda gelip akşam gün batımına kadar ama eve gittiğimizde böyle pert olmuş bir şekilde gidiyorduk. Ama ertesi hafta bırakmadan geri geliyorduk. Yani o biraz sevme ve istemeyle alakalı. Bir de ortaya bir şey çıkınca herhalde hoşumuza gidiyor. Mutlaka yamuklukları, yumuklukları, ıvır zıvırları var ama böyle kendi elinden çıkan bir şeyi görünce herhalde bir mutlu oluyorsun.
Evet.
O mutluluğa şeyde devam ettik yani.
O da kişiyi motive ediyor.
Motive ediyor kesin.
Sıradan birisinin yaptığı bir iş gibi değil, bir ustanın elinden çıkmış gibi bir ev yapmışsınız.
Usta baksa öyle demez abi. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
Biz bu evi 17 pazar gününde yaptık abi. Yani ana karkasını bitirdik. Sema da çalışıyordu, ben de çalışıyordum. Cumartesi gecesi ya da pazar sabaha karşı Kangoo arabamız vardı. Kangoo arabaya böyle tahtaları uzatıyorduk. Burada elektrik de yok. Sema ön koltukta böyle yatıyor tahtalar üstünde. <laughs> 50 kilometre buraya yol geliyoruz pazar sabahı. Elimizde şu kadarcık bir tane jeneratör, dekopaj, bir de şarjlı. Başka hiçbir şey yok.
Elektriğimiz yoktu.
Onunla yaptık. Şimdi biraz böyle onun için baktı, işte detaylı bakılsa zaten dekopajda keserken ne kadar düz kesebilirsin. Bir de sıkıştırıp yaptığın için sadece pazar günü sabahtan akşama kadar çalışıyorsun.
Evet.
Onun için
Sonra geri dönüyorsun.
Detaylardan ziyade sizin burada yaşamanıza sorun yaratacak bir işçilik olmadığı gibi bir sonucu
evet.
Tabii tabii.
ortaya çıkardım. Çünkü geldiğinizden beri kullandığınıza göre demek ki problem yok.
Tabii kullanıyoruz aynen. O kadar da sıkıntı değil.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Ortaya bir şey çıkarmışız.
Evet. Bu yaşınızda bile hani ununu elemiş, eleğini asmış insanların özgürlüğü, hiçbir iş bağlantısına bir bağımlılığı olmayan, bir gibi özgür karar alma ve plan yapabilme şansına sahipsiniz, değil mi?
Yani ekonomik olarak biraz tam öyle olmuyor abi de bazı şeyler tabii mecburiyetten şeyler var. Yani biz de sonuçta geçinmek zorundayız. Burada masrafımız çok az olmasına karşın belirli bir miktarı kazanmak zorundayız. Bir böyle biraz bir gelir ihtiyacı oluyor. O kilitleyen tek şey o. Onun haricinde herhangi bir şey yok.
Bizim burada bir büyüme kaygımız yok.
Evet.
Çok fazla da insan gelmesini de istemiyoruz. Ve insanları seçiyoruz dedin.
Burada yaşadığımız için yani evinize misafir almak gibi nasıl yani kimse evine herkesi misafir almak istemez. Biz geçinelim ama mutlu olalım yani.
Olarak hayatımızı hani böyle bir tarzda sürdürmek istiyoruz. Yani doğada hep sürdürmek istiyoruz ama bu süre zarfında da bir dünyayı gezip görme gibi bir hayalimiz var. Yani böyle çünkü inanılmaz güzel hani doğası olan yerler var, yürüyüş noktaları var. Çok yoğun bir kış geçmiyor zaten. Çünkü gece sıcaklık, yani gece de gündüz sıcaklıkları da yani ben Şubat ayını burada -20, -25'i gördük. Hani hakikaten şu sobanın üzerine neredeyse elimizi koyacağız, ısınmıyorduk. Ama bu geçen kış mesela -5'i geçmedi Şubat ayının sıcaklığı.
Hanginiz baskın karakter?
<laughs>
Kim daha baskın?
Emin miyiz?
Yok bilmiyorum canım. Şöyle ikimiz de aslında baskın karakterler değiliz bana göre.
Değiliz, evet.
Yani biz ikimiz de orta yolcuyuz gibi.
Çünkü
24 saat birlikte geçiriyoruz ve son 7 yıldır artık sürekli birlikte geçiriyoruz hayatımızı ama öyle bir baskın karakter birbirimizde onu yapmadık bence. Onu yapmadığımız için de burada devam ediyoruz. Yani o ne bileyim hani ben daha baskınım diyemem herhalde ama Uğur'a da baskın bir karakter diyemem.
evet.
Hani o anda hani şey değilizdir.
Fikirlerinizde ortak yollarda buluşup birlikte yönetiyorsunuz o zaman.
Tabii tabii aynen öyle. Tabii tabii.
Evet.
Zaten benzer şeylerden zevk aldığımız için bir de Aklın yolu bir aslında.
Tabii.
Orada şey yapmak değil de yani benim dediğim olsun diye değil de ya mantıklı olan şeyi yapmak lazım.
Hı hı. Evet.
Onun için sıkıntı olmuyor.
Bu insanların tabiatından da geliyor. Yönetme arzusu, isteği, baskın olma isteği.
Tabii. Hı hı. Herhalde bir şekilde ortayı bulmuşuz.
Evet.
Nasıl olmuş bilmiyorum ama.
Köyden misafirleriniz de oluyor mu? Yani ya şu bizim işte Uğur'la Sema'yı da bir ziyaret edelim diyenler oluyor mu?
Tabii tabii, köyden misafirlerimiz çok oluyor. Biz de gidiyoruz zaten.
Gidiyorsun.
Düzenli böyle <laughs> komşularımız var. Hele yazın yaylaya çıktıkları zaman daha yakın oluyoruz ya birbirimize. Hani daha sık ziyaretimiz oluyor.
Daha sık ziyaret ediyorlar.
Aynen öyle.
O zaman yalnızlık da zaten çekmiyorsunuz.
Çok yalnızlık çekmiyoruz ya.
Çok güzel.
Yani 25 yaşındayken şunu düşünüyordum. 40 yaşıma geldiğimde doğada bir ahşap kulübede bir deniz göl manzaram yok şu anda bir tek. Hani ama aynı dağ manzarası, göl ve dağ manzarası olan bir evde yaşamak benim hayalimde.
Onu da yaparız canım. <laughs>
<laughs> Bir tek gölüm yok yani şu anda yakında.
Evet.
Yani gözümün önünde pardon. Yani benim 25 yaşındaki hayalim zaten buydu. O yüzden şu an ben hayalimi gerçekleştirdim.
Yani şimdi biz buraya ilk geldiğimizde burası biraz daha yabani bir doğaydı diyelim, vahşi bir doğaydı işte. Daha az insan geçiyordu, daha az araba geçiyordu, daha az ses duyuyorduk, daha yalıtılmış bir yerdi.
Ha evet.
Şimdi o biraz daha arttı. Yani hayalim orada biraz şey oldu. Yani eski hali daha güzeldi. İlk hali benim hayalimdi yani. Şimdi biraz o şey oldu.
Zedelendi diyor.
O konuda ben de katılıyorum
Zedelendi ama
Bunda pandeminin de etkisi var diyebilir miyiz?
ama sana.
Pandemide insanlar çok fazla işte doğaya ev yapmaya başladılar.
Doğa için.
Bir denetim olmaması da bu ev yapımları kolaylaştırdı.
Hı hı.
Ve artık her yerde evler oluştu.
çok.
Tabii çok var.
Ama bizim buradaki problemimiz daha çok kesimlerle alakalı.
Tabii.
Yani her yerde kesim, o her bölgede çok kesim. Yani yaz, kış sürekli bir kesim işi var ve başka başka ekipler geldiği için
Evet.
Bitmek bilmeyen bir kesim.
evet kamyonlar belirli bölgelerden inmek zorunda kalıyor, traktörler. Yani buradan 5 kilometre ötedeki grader sesini biz şimdi alışık olduğumuz için duyabiliyoruz. O bizim için artık bir yaklaşan bir şey gibi oluyor.
Tabii kesim motorları
Tehlike gibi.
Evet yani.
sesi yani.
Evet. Siz işte burada köylülerle konuşsak bunun farkında değiller, biliyor musunuz? Ben zaman zaman köylülerle de konuşuyorum. Kesim olayına nasıl bakıyorsunuz? Baştan diyor ya normal, eskiden de yapılıyordu diyor ama sonradan benim sorumu biraz daha düşündüğünde diyor ki eskiden bu kadar olmuyordu. Hep çok kesiyorlar.
Evet.
Tabii tabii.
Şimdi
Kabul ediyor ama
Şu an herkes kabul
herkes evet.
siz daha net bunu tespit edebiliyorsunuz.
ediyor.
Yani ben de size bu konuda o kadar katılıyorum ki Uludağ'ın 360 derece çevresinde yollar açılıyor. Yeni yollar, yeni kesimler, bitmek bilmeyen ormanlarda bir talan var.
Evet. Şimdi
Ve bunların hepsini de yasaya uydurmuşlar. Yangın yolu adı altında açıyorlar. Ama mesela yangın yolu işte yatay yol açıyor. Halbuki dikey yol açması lazım. Hani ağacı nereden en kolay indiririm? Yani yasaya da uyduruyorlar.
Siz her şeyinizi bırakıp da bunu yapabildiğiniz için ve aradan geçen işte 4 yıl sonra tekrar sizi yine pişman olmadığınızı görmekten de mutlu oldum.
yani bir 4 yıl sonra gene pişman olmayız abi.
Umarım evet yine ileriki yıllarda tekrar bir ziyaretinize geliriz.
İnşallah diyelim. <laughs> Evet. Her zaman.
Buradaki o yaşantınıza tanık oluruz. Beni misafir ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz abi.
Demek biz teşekkür ederiz.
Sağlıklı ve mutluluk içinde geleceğiniz olsun. Yaşamınızda kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz abi. Çok sağ olasın.
Ama biz teşekkür ederiz abi, sağ olasın. Ayaklarına sağlık.